İsmim Efdal Hatice Köse, 17 yaşındayım. 13 yaşında okçuluğa başladım. Makaralı yay sporcusuyum. 4 yıldır spor yapıyorum. Okçulukta yaş yok. Bu yüzden her yaştan herkes, yani 60 yaşın üstünde de olur, 10 yaşın altında da olur. Herkes eğitimde destek görebilir. Okçuluk hayatıma spor disiplini kattı. Tabii ki bu nitekim bir spor olduğu için hem fiziksel olarak gelişmemi sağladı. Aynı zamanda olgunlaşmayı da, özgüveni de arttırdığını düşünüyorum.